Selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün altı Eylül iki bin yirmi dört Cuma, haftanın son işlem günü geride kaldı Borsa İstanbul'da. BIST yüz endeksi maalesef kötü bir günü geride bıraktı. Günlük bazda yüzde bir virgül altmış yedilik kayıpla dokuz bin yedi yüz yetmiş bir puandan günü ve haftayı tamamladı BIST yüz endeksi. Videomuzun konusu ise ALARK hissesi. ALARK Holding payları, ALARK tahtası bugün nasıl geçirdi, istatistiki verileri ne durumda, alanı satan A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Günü yüzde bir virgül elli ikilik kayıpla doksan dört lira yirmi kuruştan kapattı Alarko Holding hissesi ALARK. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık yüz altmış beş milyon lotu var. Bu lotların iki milyon altı yüz elli iki bin adedi bugün hacme konu olmuş ALARK tahtasında. Gün içi gördüğü en düşük seviye doksan dört lira oldu. Gün içi gördüğü en yüksek seviye ise doksan beş lira kırk beş kuruş olarak gerçekleşti. Kapanışa yakın aşağı bastılar ve gün içi gördüğü en düşük seviyeyi de saat on yedi elli sularında gördü diyebiliriz. Ardından bir tık, e, tepki yükselişiyle, e, doksan dört buçuk seviyelerini görse de doksan dört yirmiden gün ve hafta kapanışı yaptırdılar. Ağırlıklı fiyat ortalaması doksan dört lira doksan bir kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da yetmiş kuruş kadar altında gün kapanışı yaptığını görmekteyiz. İstatistiki verileri bu şekilde. A K D'sine geçmeden önce şuna değineceğim. Şimdi bilindiği üzere geri alım programı yürüten şirketlerden biri Alarko Holding. Yani ALARK paylarını ara ara geri alım programı kapsamında piyasadan satın alıyor. Ancak, e, burada dikkat çekici bir husus var. O da şu. Şimdi şirketin beş Haziran iki bin yirmi dörtteki alımını görmekteyiz örneğin. kırk iki bin lot almış. yüz on sekiz lira yirmi dokuz kuruştan. Hisse peyderpey düşmeye devam etmiş neredeyse hemen hemen her gün görüldüğü üzere. Ve düzenli olarak da şirketin geri alım yaptığını görüyoruz. yüz liranın üzerinden, e, ciddi alımları var. yüz üç lira kırk beş kuruşta örneğin yüz doksan üç bin lota çıkmış günlük bazdaki alımı. Derken hisse peyderpey yüz liranın altına geri çekildiğini görüyoruz. Ardından yüz liranın üstüne yeniden çıkmış ve şirketin de alımlarının kademeli olarak artış gösterdiğini görmekteyiz. En son yirmi altı Ağustos'ta yüz dört bin lot almış doksan beş lira otuz sekiz kuruş ortalamayla.
Günümüze geldiğimizde, yani şu tarihin üzerinden takribi on gün geçti ve altı Eylül'e gelindi. on gündür hissede yeniden bir geri alım yapılmamış ve hisse düşmüş doksan dört lira yirmi kuruşa. Yani son geri alımın üzerinden neredeyse on T L geri, e, şöyle doksan beş otuz sekiz pardon bu lot sayısı. Son geri alımın üzerinden neredeyse bir buçuk lira civarında geri çekilmiş. Buna rağmen herhangi bir geri alım görmüyoruz bugün özelinde ya da bu hafta özelinde. Şöyle daha önceki günlere de baktığımızda doksan sekiz buçuk lira, yüz lira, yüz bir lira, yüz üç lira, yüz dört lira, yüz beş lira, yüz sekiz lira, yani yüz liranın üzerinde dahi geri alım yapan şirket örneğin bugün neden bir geri alım yapmadı? Hisse haftayı doksan dört yirmi ile kapatırken yahut bu hafta boyunca doksan dört liraları çarşamba günü de gördü örneğin, ama çarşamba günü de herhangi bir geri alım görmedik şirketten. Yahut dün beş Eylül Perşembe de geri alım görmedik. Açıkçası bunlar son derece bana dikkat çekici ve saçma geliyor. Sasa Polyester'de de benzer bir durum var. Sasa Polyester tahtasında geçtiğimiz günlerde malumunuz olduğu üzere dört buçuk lira seviyesine geri çekildiğinde Sasa tahtası bir geri alım yapmış ve hisse beş liraya kadar tepki göstermişti. Ve beş liraya kadar artmıştı yüzde onluk prim ile. Ee, orada da Sasa tahtası yeniden dört altmışlara geldi ama şirketten bir geri alım görmedik örneğin. Alarko'da da benzer bir durum mevcut. Hisse daha yukarıdayken geri alım yapılmış ama hisse geri çekildiğinde bu hafta bir geri alım görmedik. Bu son derece dikkat çekici bir husus. Şimdi gelelim bugün A K D'sine. altı Eylül iki bin yirmi dört Cuma günü ALARK tahtasında alım tarafında Global Menkul'ü ilk sırada görüyoruz. dört yüz doksan yedi bin lot almış. Onu İş Yatırım takip ediyor altmış dört bin lotla. Ak Yatırım kırk altı kırk yedi bin lot almış. Ardından Osmanlı Yatırım'ı görüyoruz on altı bin lot alımla. Investaz on bin lot almış. Diğer aracı kurumlarda otuz yedi bin beş yüz lot dolayında alım yapmışlar. Satıcı tarafına baktığımızda Q N B Finans yüz yetmiş altı bin lotla ilk sırada. Garanti B B V A seksen sekiz bin lot almış yaklaşık. Yatırım Finansman seksen üç bin lot dolayında alım yapmış. Tacirler Yatırım elli beş elli altı bin lot, Gedik Yatırım elli beş bin lot, diğer aracı kurumlarda iki yüz on dört bin lot dolayında pardon satış yapmışlar. Satıcı tarafta görüldüğü üzere diğer kalemi en öne çıkan kalem, yani piyasadan pek çok farklı aracı kurumdan iki yüz on dört bin lot çıkış yapılmış. Ardından da ikinci sırada Q N B Finans'ı görüyoruz yüz yetmiş altı bin lotluk çıkış ile. Alım tarafını ise Global Menkul sürklase etmiş adeta, tek başına sürüklemiş, piyasayı, e, toplamış diyebiliriz. Diğer kaleminden iki yüz on dört bin lot çıkış yapılırken bunun sadece otuz yedi bin lotunun piyasaya dağılması önemli. Önemli bir kısmı diğer kaleminden çıkan lotların büyük bir kısmı Global Menkul ve İş Yatırım öncülüğünde kurumsal yatırımcı tarafından toplanmış. Yani aslına bakarsanız iyi bir A K D ama BIST yüz düşerken ALARK tahtasının da maalesef bugün tutunamadığını görüyoruz. Açıkçası artık kritik seviyelerde uzun süredir geri çekilmekte olan bir tahtadan bahsediyoruz. Son bir aydaki kaybı yüzde beşi aşmış durumda. Son altı ayda yüzde yirmi beşe yakın bir kayıp görüyoruz tahtada. Üstelik buna enflasyonu da dahil etmiyoruz daha. Reelde kayıp çok daha fazla. Son bir yıldaki kaybı yüzde yirmi yediyi aşmış durumda. Biraz daha geri çekilecek olsa neredeyse iki bin yirmi üçün son dönemindeki çöküş seviyesine de ulaşmış olacak. Şimdi eğer e, gelecek hafta hızlı şekilde doksan beş liranın üzerine atmayacak olursa maalesef böyle bir e, ihtimal doğacak. Zira grafiği e, çok güzel değil. Yani en azından şu doksan beş liranın e, civarında bir kapanış yapması gerekiyordu bu hafta. Bunu başaramadı. E, yeni haftada doksan beş liranın üzerine hızlı şekilde atması gerek. Eğer atmazsa seksen beş lira ihtimali doğabilir. E, yani şuraya götürmek isteyebilirler. Aralık sonundaki görmüş olduğu seksen beş lira seviyesine götürmek isteyebilirler. Bunu ne belirleyecek? Elbette, elbette BIST yüzün durumu belirleyecek. Zira görüldüğü üzere BIST yüz bugün düşerken ALARK tahtası olumlu bir A K D'ye rağmen Global Menkul'den yaklaşık beş yüz bin lot alım yapılmasına rağmen bugün görüldüğü üzere ALARK tahtasında da yüzde bir buçuk civarında düşüş gördük. Hızlı şekilde doksan beş liranın üzerine yeniden hafta başında atamazsa seksen beş lira ihtimali doğabilir. Şirketin de burada geri alımlara devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Tahtayı sahipsiz bırakmaması lazım ki yüz liranın üzerinde alım yapan şirket hisse buralara gelmişken neden duruyor onu da anlamak mümkün değil. Mutlaka paranızı üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.